Sevgili arkadaşlar, çokça sorular geldi. Özgür Ustam güncel fiyatlar hakkında bilgi verir misiniz diye. Sizlere sattığım ve satmadığım ürünler hakkında bazı güncel fiyatlar vereyim. Fiyatlar şöyle açılı vereceğim. Biraz aç, açılı vereceğim. Yani bir şeyin fiyatı bende şu diye veyahut da piyasada o diye o olmayabilir. E, bayiliğe göre, e, tali bayiliğe göre, ana bayiliğe göre fiyatlar değişiklik gösterebilir. O açıdan biraz e, açılı vereceğim. Atıyorum çimentonun fiyatı e, piyasada yüz doksan lirayla iki yüz otuz T L arasında olabilir elli kiloluk çimentonun fiyatı şeklinde. E, ben çimentonun fiyatı iki yüz yirmi lira dersem başka birisi başka bir yerde şu fiyat diyebilir. Dolayısıyla e, açılı vereyim. E, siz ikisinin arasında bulabilirsiniz e, anlamına gelsin. Hemen şöyle e, olanları da söyleyeyim, olmayanları da söyleyeyim, bendeki olmayanları da söyleyeyim. Sizin kafanızda en azından e, fiyatlar şekillensin. Hem arada bilgi de vermiş olayım. Dansite, yoğunluk e, falan adı altında. Alçı fiyatlarıyla başlayalım arkadaşlar. Alçı fiyatları e, şehirlere göre, markalara göre değişiklik göstermekle beraber sıvı alçı fiyatları e, yirmi beş kiloluk ve otuz beş kiloluk olmak üzere iki tane iki çeşit var. E, yirmi beş kiloluk sıvı alçı fiyatları arkadaşlar şu an e, yüz otuz T L ile yüz elli T L bandında değişiyor. otuz beş kiloluk e, alçı da sıvı alçısı da e, takribi e, yüz elli lira yüz altmış lira bandında değişiyor. Saten alçı fiyatlarına gelirsek, saten alçı arkadaşlar e, son kat alçıdır biliyorsunuz, ince alçıdır. Onun da fiyatı e, yüz yetmiş beş T L ile iki yüz T L arasında değişiyor e, markalara göre, bulunduğunuz şehre veyahut da satış noktasına göre. Karton piyer alçısı e, sıvı alçısıyla aynı fiyatlarda satılıyor. Yaklaşık fiyatı e, yüz elli yüz altmış T L bandında. E, bunları söyledik. Farklı alçılar var. Orada e, konu değişir. E, fayans çimentosu, kalekip dediğimiz malzeme. Fayans çimentosunun arkadaşlar fiyatı yüz elli T L ile e, markasına göre üç yüz elli liraya kadar gidiyor. Ben de yaklaşık yüz altmış yüz yetmiş T L bandında satıyorum benim iş yerimde. E, sıvı, e, sıvı harcı da yirmi beş kiloluk ambalajda ve kırk kiloluk elli kiloluk ambalajda da var. O da fayans çimentosuyla aynı fiyatlarda yaklaşık satılıyor. E, yüz elli ile iki yüz T L bandında e, hazır sıvı satılıyor. E, ben de yaklaşık yüz yetmiş liradan satılıyor. Markalara göre değişiklik gösterebilir markasına göre. E, dekoratif sıvalar, dekoratif sıvalar biraz pahalı. E, onlar iki yüz yirmi lira bandında, iki yüz ile iki yüz elli T L bandında satılır. Ben de yaklaşık iki yüz yirmi lira bandında satılıyor.
E, yapısal tamir harçları. Yapısal tamir harçları arkadaşlar e, üç yüz T L, üç yüz elli T L bandında satılıyor. Onlar biliyorsunuz daha içindeki e, o malzemeden dolayı fiyatları normal tamir harcına göre, hazır sıvıya göre pahalı. E, başka neyin fiyatını verelim? E, şöyle bir dükkanımıza bakalım. Sıra sıra gidelim. Farklı çok malzemeler var. Derz dolgu malzemeler arkadaşlar farklı renkler ve markalara göre değişir. E, beş yüz ila e, yedi yüz T L arasında satılıyor. E, akıllı şaplar var. Kendinden yayılan şaplar var. Onlar dört yüz lira bandında. Efendime söyleyeyim. E, su katkıları var. O ayrı bir konu. Oraya girersem çıkamam. E, sıvı kireçler var. E, kilosu e, yüz elli iki yüz T L bandında sıvı kireçler. E, torba kireçler var. Torba kireçler e, sıva kireci ve badana kireci olmak üzere değişiyor. E, sıva kireçleri yüz altmış T L ile yüz yetmiş T L civarında satılıyor. Badana kireçleri torbası e, beş yüz lira T L civarında satılıyor. Tarım kireçleri var. Tarım kireçleri başka bir kulvarda malzeme. Onlar da torbası üç yüz elli lira civarında satılıyor. O kadar çok çeşit var ki e, ve yalıtım malzemeleri var ki e, ziftler var. Tenekesi bin lira dolaylarında e, zift astarlar. E, efendime söyleyeyim. Su yalıtım malzemeleri e, bin altı yüz liradan başlıyor. dört bin beş yüz liraya kadar su yalıtım likit membran grubunda su yalıtım malzemesi var. Beton zemin boyaları, e, kovaları yaklaşık sekiz bin lira bandında satılıyor. E, on sekiz kilogramlık kovalar. E, efendime söyleyeyim, e, sıvı su itici emprenyeler var. Onlar e, büyük e, ambalajları iki bin lira bandında satılıyor. Brüt beton astarlarının şu an e, güncel fiyatları yaklaşık sekiz yüz yedi yüz elli sekiz yüz lira bandında. Böyle gidelim. Cam yünleri var. Cam yünleri yaklaşık dört yüz elli T L ile e, dokuz yüz elli bin lira arasında e, folyolu, folyosuz, taş yünü katkılı falan e, çeşitleri var. Takribi beş yüz lira diyebiliriz cam yünlerine. on metrekare var içinde yaklaşık. Mozaik grupları arkadaşlar çuvallarda satılır. Bir çuvalda yaklaşık yirmi beş kilogram e, ortalama e, mozaik var. Farklı isimlerde mozaikler vardır. yirmi iki, e, pirinç, üç numara, beş numara gider. E, yetmiş beş T L civarında çuvalı şu an için. Mantolama harçları da aynı fayans mantosuyla aynı fiyatta gidiyor. yüz altmış yüz yetmiş T L bandında fiyatları. Strafor grubu malzemeler e, X P S dediğimiz renkli straforlar. Bunlar sekiz yüz elli T L ile bin T L arasında satılıyor fiyatları. Dansesine göre değişir. Kumlar altmış T L şeklinde bir satıyoruz. Kum da paketli satıyoruz. altmış T L. Sprey boyalar arkadaşlar e, altmış liradan başlayan gramajına göre başlayıp yüz yetmiş yüz seksen liraya iki yüze kadar sprey boya var. Yaldızlar daha pahalı da olabiliyor. Altın yaldız, varaklılar iki yüz iki yüz elli bandında olabiliyor.
Silikon grubu malzemeler kendi içinde çok çeşitli. Onlara girersek ayrı bir video konusu olur. Mastikler yaklaşık kırk elli liradan başlıyor. Ee, silikonuza mastikler işte on lira daha fazla, altmış lira. E, efendime söyleyeyim high-tech e, mastikler, e, korniş yapıştırma mastikleri e, yüz seksen iki yüz lira bandında. P U mastikler, poliüretan mastikler aynı şekilde yüz seksen iki yüz lira bandında. E, silikonlar seksen lira bandında, şeffaf ve beyaz olmak üzere. E, kimyasal dübeller gene e, diğerleri aynı yüz seksen iki yüz lira bandında. E, efendime söyleyeyim. Kağıt bant grupları falan, e, bant grupları arkadaşlar o da ayrı bir olay. E, alüminyum bantlar yirmi liradan başlayıp yukarı doğru çıkıyor. Kağıt bantlar elli lirayla yirmi lira arasında santimine göre. Bant grupları dediğimiz gibi çok fazla. İspirtolar doksan yüz liradan başlayıp yukarı doğru. Gaz yağı yüz elli liradan başlayıp o kadar çok çeşit var ki. E, spreyler yüz otuz lira bandında. Reşo yakıtları işte böyle bantta. E, dış cephe vernikleri üç yüz elli liradan başlıyor kilosu, yukarı doğru çıkıyor. Fırça çeşitleri numarası beş numara kadar fırça var, dört numara, üç numara kalınlığına göre inçtir bunlar. Ee, üç numara, efendime söyleyeyim iki buçuk numara falan gidiyor böyle. Fiyatı yaklaşık kırk liradan yüz liraya, yüz yirmi liraya kadar fırça var. Su yalıtım malzemeleri, şeffaf su yalıtım malzemeleri de kendi içinde ayrı bir eczane gibi. Siloksanlardan başlayıp lateksler, aderen sattırıcılar, su itici emprenyeler, e, su itici D K S türü malzemeler falan arkadaşlar, o da B S Shield'lar, o da ayrı bir dünya su itici. Oraya da girersek e, kilosu yaklaşık iki yüz elli liradan üç yüz liradan başlayan kilogram fiyatlarıyla e, dört yüz elli lira beş yüz liraya kadar giden e, şeffaf su itici malzemeler var. Astarlar başlı başına o da ayrı bir konu. Geçen onunla ilgili bir video yayınlamıştım. Transit e, seramik yüzey astarı, e, seramiğin üzerine seramik yapıldığında sürülen astar. Brüt beton astarı beton yüzeylere sıvı yapıldığında kullanılacak, sürülecek astar. E, dönüşüm astarı var. Dönüşüm astarı biliyorsunuz e, yağlı boyadan üzerine su boyası boya yapacağımız zaman kullandığımız astarlar var. Boyalar kendi içinde ayrı bir dünya. Silikonlu boyalar, silikonsuz plastik boyalar, e, daha soft, az plastikli boyalar şeklinde arkadaşlar gidiyor. Ayrı bir dünya. Efendim mesela tavan boyaları. Tavan boyaları da kendi içinde birkaç grup var. Onların da fiyatları kilosu yüz liradan başlıyor. Boyalar e, kilogram yüz seksen bandından başlıyor, yukarı doğru gidiyor. Silikonlu boyalar. Ekonomik plastik boyalar daha ucuz. O da ayrı bir grup. Lavabo açıcılar, gider açıcılar var. Bunların da yaklaşık e, kilogramı yüz liradan başlıyor. iki kilogramı iki yüz lira bandında şeklinde gidiyor. Tinerler ayrı bir dünya. Selülozik tinerler, sentetik tinerler. Böyle üç yüz otuz gramdan başlayıp yukarı doğru giden e, tiner fiyatları var. Bunun da yaklaşık e, selülozikler biraz daha pahalı, sentetikler biraz daha ucuzdur. E, küçük ambalajlar yüz yirmi beş liradan başlayıp yukarı doğru gidiyor. Tabi ambalaj büyüyünce e, fiyatlar ucuzlar. Büyük tenekelerde fiyat daha ucuz olur.
Macunlar, ahşap macunlar, kapı dolgu macunları bunlar. Bunun da e, yaklaşık e, kilosu iki yüz lira bandında, yarım kilosu yüz lira falan şeklinde gidiyor. Derz bantları e, alçıpanların birleşim noktalarında kullanılır biliyorsunuzdur. E, yüz liradan başlayıp yukarı doğru gidiyor metrajına göre. E, konsantre astarlar saten alçı duvarlara sürülüyor. Bunların da kilosu yaklaşık yüz elli lira bandında. E, bire sekiz sulandırılarak kullanılıyor boya öncesinde. Bunları çoğunuz bilir, çoğunuz da bilmez. Bilezik diyoruz bunlara. Duvarlara baca deliği oluşturduğumuzda duvara konup içine baca e, boru giriyor. Bilezik diyoruz bunlara. Bunlar da yaklaşık otuz lira bandında. Mala grubu ayrı bir grup. Tırfıl malalar. İn, küçük tırfıl mala. Efendime söyleyeyim. Derz malası. İnşaat malası. Spatulalar elli lira bandında. Stropiyerler var. Korniş stropiyeri, kornişin önüne gelen stropiyerler. Normal stopiyerler, kartonpiyer yerine kullanılan stopiyerler. Çıtalar. Bunların da metresi yaklaşık on liradan başlıyor metreleri. Yukarı doğru on beş lira bandında öyle gidiyor. Pah bantları var. Pah bantlarının ekonomikleri var. Keçi olan şeklinde olanları var. Metreleri on liradan başlar. Metresi elli liraya altmış liraya böyle şeklinde e, bantlar gider. Sevgili arkadaşlar gördüğünüz eczane gibi o kadar çok çeşit var ki e, daha demir fiyatlarına, e, tuğla fiyatlarına girmedim. Onları da e, Google'dan bakarsınız. Güncel demir ve e, şey fiyatlarına, o altın gibi onların kurları değişiyor. E, sekizlik demir, onluk demir, on ikilik, on dörtlük, on altılık, on sekizlik gider demirler. E, onlara oradan bakarsınız. E, tuğla fiyatları var. sekiz tuğla, sekizlik tuğla, e, on üçlük tuğla, yığma tuğla, kiremitler, e, onların da Turgutlu tuğla, e, Manisa Turgutlu, bu konuda Akbaşı, o Afyon, e, Kütahya, e, Eskişehir kiremit, işte kiremitin de çeşitleri var. E, Marsilya kiremit, Anadolu e, kiremit falan diye böyle internetten bakarsınız. Fiyatlar ve ürün gamı çok geniş inşaat sektöründe. Betonlar var. E, C yirmi, C yirmi beş, C otuz, e, efendime söyleyeyim şap betonu. Onlar da internetten bakılabilir. Çünkü onlar da değişiyor fiyatları. Dolayısıyla inşaat sektörü çok e, geniş bir sektör. Ben olabildiğince e, yaklaşık ortalama fiyatları vermeye çalıştım. İnegöl'den hepinize sevgiler, selamlar sunuyorum arkadaşlar. İnegöl'den kardeşlerimiz, e, İngas Kavşağı'nda yerimiz. Anahtarlık hediyelerimiz devam ediyor. Gelip e, anahtarlıklarını almak isteyen kardeşlerimiz uğrayabilir. E, haritalardan bakabilirsiniz. E, dükkanımız da var Özşimşek Yapı İne, İnegöl'de. Google haritalardan da bakabilirsiniz. İsteyenler e, gelip buradan da e, tanışabilir, çayımızı içebilir. Tanış olabilir bizimle, yemek yiyebilir. Karşımızda çiğ köfteci var. Çiğ köfte yediririz. E, efendime söyleyeyim. E, çay var dükkanımızda sürekli kaynıyor. E, gelen dostlarımızı da bekleriz. Sevgiler, selamlar sunuyorum.